Hiç düşündün mü? Televizyonun, koltuğun ya da bir masa sandalyesinin tadını biliyormuşsun gibi geliyor. Garip ama aslında beynin bu konuda seni kandırmıyor. Çünkü dilimizin tadı algılaması sadece yaladığımızda değil, nesnenin nasıl hissettirdiğini ve beynin onu nasıl yorumladığını da içeriyor. Ellerimizle sık sık dokunduğumuz nesneler beynimizde dokunsal hafızayla kayıt altına alınır ve bu bilgi nesnelere dair bir tahmini tat oluşturur. Örneğin metal bir nesneye baktığında beynin otomatik olarak o soğuk ve hafif keskin dokuyu hatırlar ve buna uygun bir tat hayal eder. İlginç olan şu, beyin bu dokunsal verileri tat duyusuyla birleştirerek bazı nesnelerin tadını hiç yalamadan bile kafanda canlandırır. Kısacası beynimiz dünyayı sadece görmez ya da dokunmaz. Aynı zamanda her şeyi bir bütün olarak hisseder. Bu yüzden bazı nesnelerin tadını biliyor gibi hissetmek tamamen bilimsel olarak mümkün.